Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni, güzel, tatlış, kolay bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz sevgili hanımlar 4 sıradan oluşan harika bir model. Evet, şöyle sarı Nako Süper İnci'nin güzel bir rengiyle sevgili hanımlar modelimi sizlere anlatacağım. Nako Süper İnci 100 gramlık sevgili hanımlar 260 metrelik bir ip. Burada da kullanacağınız şiş numaralarınız yazıyor sevgili hanımlar. Hemen numaramız da, ipimizin numarası da burada. Evet sevgili hanımlar, ipim gerçekten çok harika dokusu olan güzel bir ip. %20, %25 yün sevgili hanımlar. Sizler modelimizi yazlık örgülerinizde kullanacaksanız sevgili hanımlar, merserize koton ipler kullanarak kesinlikle bu modeli uygulayabilirsiniz. Harika bir model. Şöyle 3,5 numarada şişlerimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen modelimize geçelim. Modelimiz sevgili hanımlar 3 ve 3'ün katları ilmeklerle yapılıyor. Hemen ben ilmeklerimi atıyorum. Sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, şöyle ilmeklerimizi atalım. 3 ve 3'ün katlarında ilmekler atıyoruz. Şöyle biraz atalım arkadaşlar. Sonra sayalım. Evet, modelimle ilgili yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir emoji olsun yorum bırakırsanız mutlu olurum. Beğen atmayı da videomu izlerken unutmayın diyorum sevgili hanımlar. Evet, şöyle ilmeklerimizi atalım. Hemen bir sayalım arkadaşlar. Şöyle 3, 3, 3, 3, 3 ve 3. 3 ve 3'ün katlarında ilmeklerle modelimize başlıyoruz. Ben sizlere model anlatacağım için arkadaşlar bu kadar ilmek benim için yeterli. Evet, şöyle hemen modelimizin arka yüzünden sevgili hanımlar modelimize başlayacağım. Şöyle ben altı kıvrılma yapmasın diye bir sıra ya da iki sıra bir haroşa yapmak istiyorum hanımlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu şekilde. Burası modelimize dahil değil. Haroşa örgüler yapalım şöyle arkadaşlar. Sonra modelimizi kuralım. Altta kıvrılma yapmasın. Ajurlu güzel bir örgü modeli. Evet, şöyle ilmeklerimizi ördük. Şimdi bir sıra önden bir sıra da arkadan düz örgü yapacağım arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, şöyle haroşa örgülerimi yaptım, hazırladım. Gördüğünüz üzere. Şimdi modelimizin kurulumuna geçelim arkadaşlar.
Şimdi modelimize sevgili hanımlar şöyle kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bakın burada kenar ilmeğimizi alıyoruz. Buradaki iki ilmeğimi şu şekilde içeriden dışarı örüyorum. Bakın bu şekilde. Sonra bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte şu şekilde çapraz alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu çapraz aldığım iki ilmeğin içinden örmüş olduğum bir düz ilmeği geçireceğim. İlmeğim kaçtı arkadaşlar. Evet, hemen. Evet, bir kez de doluyoruz. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Bakın zeminini hazırladık. Yani modelimizin birinci sırası. Tekrar iki ilmeği bakın şöyle çapraz alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğin içinden bu ilmeğimi geçiriyorum. Bir kez doluyorum. Tekrar şöyle rahatlatabiliriz. Daha rahat alırız ilmekleri. Şöyle çapraz aldım ilmeğimi. Bir düz yaptım. Bu iki ilmeğimin içinden ilmeğimi geçirdim. Bir doladım. Yine bu iki ilmeğimi şöyle rahatlatıyorum. Çapraz aldım. Bir düz ördüm. İki ilmeğimin içinden örmüş olduğum ilmeği geçirdim. Bir doladım. Ve buradaki iki ilmeğimi burada nasıl hanımlar yanına iki tane ilmeği kapattıysam burada bitirirken de bu şekilde ikisini bir örerek ilmeğimizi kapatıyoruz, alıyoruz. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelimizin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Dolamış olduğumuz ilmekleri de modelimizin ikinci sırasında ters olarak örüyoruz. Hava o kadar sıcak ki sevgili hanımlar, çocuklar var, bir de gürültü olmasın diye arka odaya geçtim. İnanın ip elimde oynamıyor. O kadar sıcak yani, yapışıyor. Evet, modelin üçüncü sırasındayız. Arka sırada tüm sıramızı ters ördük. Şimdi modelin üçüncü sırasında yaptığımız işleme dikkat edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Bakın burada şu boşluktan bir ilmek alıyorum.
Bir düz, iki düz yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bakın. Bir önceki sırada arttırmış ve örmüş olduğumuz ilmekten bir ilmek alıyorum. İlmeğimi de örüyorum. Hemen yanındaki düz ilmeği de örüyorum. Hemen boşluktan ilmek, hemen yanındaki ilmeği örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Bakın boşluktaki yerden bir ilmek, düz ilmeğimi örüyorum. Yanındaki düz ilmeği de ördüm. Son kez boşluktan ilmek, düz ilmeğim, hemen düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimizin 3. sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Modelimizin 4. ve son sırasındayız hanımlar. Model ilerledikçe kendini gösteren harika bir model. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Burada tüm sıramı ters örüyorum hanımlar. Hiçbir işlem yok. Modelimizin 4. sırası, tüm sırayı ters örüyoruz. Ajurlu güzel bir örgü modeli, baklava dilimi şeklinde hanımlar. Gerçekten çok hoş ve zarif ve şık bir model. Evet, kolay model sevenler için harika bir model. Evet, dördüncü sıramı da bakın bu şekilde arka yüzde tamamladım. Şimdi ben sizlere arkadaşlar bir model anlatmış oldum. Ama tabii ki modelimiz ilerleyince şekil alıyor. Bu şekilde değil. Şimdi devam edelim. İkinci bir model daha göstereyim arkadaşlar. Bir modelin bir tanesi nasıl yapılıyor gösterdim. Şimdi ikinci modelimizin yapım aşamasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğimi şöyle rahatlatıyorum. İçeriden dışarı ikisini birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Buradaki iki düz ilmeğimi şöyle rahatlatıyorum. Çapraz alıyorum. Bir düz örüyorum. Sonra bu iki ilmeğin içinden bir tane ördüğüm düz ilmeği geçirdim. Bir doladım. Tekrar burada iki ilmeğimi rahatlatıyorum. Şu şekilde bir düz örüyorum. Sonra bu çapraz aldığım ilmeğin içinden bir düz ilmeğimi geçiriyorum. Bir doluyorum. Yine buradaki ilmeğimi rahatlatıyorum. Çapraz alıyorum. Bir düz örüyorum. Çapraz aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum tek ilmeğimi geçiriyorum. Bir düz, yine çapraz aldığım ilmeğimden şu şekilde alıyorum. Bir düz ve iki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bir doladım. Burada son iki ilmeğimizi nasıl alıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde ikisini sola doğru alıyoruz. Evet, bu şekilde kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, ikinci modelimin birinci sırasını kurmuş oldum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm sıramı ters olarak örüyorum arkadaşlar. Tüm sıramız ters.
Evet, ikinci modelin ikinci sırasında bu şekilde yaptık. Şimdi üçüncü sırasındayız. Buraya dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Buna dikkat edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bakın buradan boşluktan bir önceki sıradaki arttırma yaptığımız ilmeğimizden bir ilmek aldık. Ve yanındaki düz ilmeği, onun yanındaki düz ilmeği de ördük. Düz olarak. Yine aynı şekilde bu boşluktan bir ilmek aldım. İki tane düz ilmeğimiz var burada, ikisini de örüyoruz. Boşluktan ilmek al, iki düz ilmeği ör. Boşluktan ilmek al, iki düz ilmeği ör. Boşluktan ilmek al, iki düz ilmeği ör. Ve kenar ilmeği de ters ördüm. Evet hanımlar, modelimizin üçüncü sırasında da bu işlemi yaptık. Modelin dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekler ters. Evet sevgili hanımlar, İnşallah anlaşılır olmuştur. Bakın ben size şöyle iki model üzerinden modelimi anlattım. Şimdi burada tekrar burada yaptığımız gibi aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok kolay ve çok güzel bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Evet, modelimizin ilerlemiş halinde şöyle bir göstereyim hanımlar size. Modelimiz gerçekten hem güzel hem şık. Evet, gördüğünüz üzere bakın ajurlu harika bir model. Umarım hoşunuza gidecektir arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ben çok beğendim hanımlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim. Evet bakın önden bu şekilde. Hemen arkasında görelim. Bakın arkası da bu şekilde sevgili hanımlar. Ajurlu güzel bir örgü modeli. Evet, bu modelimizi nerelerde kullanabiliriz? Yazlık yelek, yazlık hırka, bluz sevgili hanımlar, yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek yazlık bustiyerler yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her türlü örgülerinizde, bebek örgülerinde, atkılarda, berelerde, şapkalarda kullanabileceğiniz bakın şöyle harika bir model. İnşallah beğendiğinizi düşünüyorum sevgili hanımlar. Hem kolay hem güzel hem de gösterişli bir model. Bakın ben şöyle bir ters bir düz lastik uyguladım burada hanımlar. Kıvrılma yapmasın diye. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar.
Evet, bir modelin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle ve en yakınlarınızla bu güzel modelimizi paylaşır, kaydederseniz daha sonra yapma imkanınız olur. Paylaşırsanız da daha geniş kitlelere ulaşırız. Daha faydalı olur sevgili hanımlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Bugününüz yarından, yarınız bugünden daha güzel olsun. En güzel günler sizin olsun. Hoşça kalın sevgili hanımlar.